Ortakların sorumluluk halleri değiştirilebilir mi?
Kanunun 4. maddesine göre kooperatif yükümlülüklerinden dolayı ortakların sorumluluk durumu ve derecesinin mutlaka ana sözleşmede gösterilmesi zorunludur. İşte bu hükümden hareketle kanunun 34. maddesine göre ise ortakların sorumluluğu ve ek ödemeler hükümleri ile ilgili değiştirmeler de ancak ve ancak yine ana sözleşmede yapılacak değişiklikler ile mümkün olabilecektir. Bu değişiklikler ise ya yeni ek ödeme ve sorumluluk hükümlerinin konulması ya da bunların artırılması veya azaltılması şeklinde olabilecektir. Keza bu yöndeki ana sözleşme değişiklikleri için kanunun 51. ve 52. maddelerinde öngörülen genel kurul karar nisabının da mutlaka sağlanması gerekir. Eğer genel kurulda bu karar nisapları sağlanmamış ise bu yönde alınan genel kurul kararları geçersizdir, yok hükmünde olacaktır. Bu yönde yapılacak ana sözleşme değişikliklerine ilişkin genel kurul kararı bu kararın tesciliyle bütün ortaklar için, yani bütün ortakların lehine hüküm ifade eder. Sorumluluğun azaltılması hakkındaki kararlar ise tescilden evvel doğmuş olan kooperatif borçları kapsamaz. Çünkü tescilden önce bir kooperatif borcu var ama daha sonra alınan bir genel kurul kararıyla bu sorumluluğun azaltılması öngörülmüş olacak. Bu da alacakların aleyhine bir durum olacağı için böyle bir karar, yani sorumluluğun azaltılması hakkındaki kararlar genel kurul tescilinden önce doğmuş borçları kapsamayacak. Ancak genel kurul kararından sonraki doğacak borçları kapsayacaktır.